Edirne İpsala Gümrük Kapısı'nı kullanarak yurt dışına çıkış yapmak isteyen Bulgar plakalı araçta yaklaşık on kilo eroin ele geçirildi. İpsala Gümrük sahasında yurt dışına çıkış yapmak isteyen sürücülüğünü Bulgar uyruklu Y A F'nin yaptığı Bulgar plakalı otomobil İpsala Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü personelince şüphe kriteri çerçevesinde X-ray taramasına sevk edildi. Yapılan tarama sonrasında aracın stepne boşluğunun altına gizlenmiş vaziyette piyasa değeri yaklaşık yedi yüz kırk bin lira olan dokuz kilo sekiz yüz kırk sekiz gram eroin ele geçirildi. Olayla ilgili olarak Y A F isimli şahıs gözaltına alınarak işlemlerinin tamamlanmasının ardından İpsala